Merhaba arkadaşlar. Türklerin asıl memleketi çok soğuk bir yerdir. Türklerin toplulukta şifa yapan kişiler vardı ve onlara Kam denir. Türklerin eski inançlara göre göklerin üzerinde olan yaratıcı her şey yarattı ve dünyada insanlara nasıl yaşayacağını doğa göstererek ve örnek vererek bilgileri verdi. Sibirya milletten Akkanat Maneşev gibi yerli Türklerde eski Türk mitoloji hakkında bilgileri var. Bu bilgilerin içinde bir kaidesi var ve o kaide diyor, hakkı gördüğün zaman da kabul edilir. Onun için Türkler Kur'an'ın hak olduğunu gördüğü zaman, peygamberin, gerçek peygamberin olduğunu gördüğü zaman Müslüman oldular. Ve Türk Kamler hala var ve onların birçok Müslümanlardır. Türkler hakkı gördüğün zaman da hakkı kabul ediyorlar ve Türkler Müslümandır. İzlediğiniz için sağ olun.